Ödemesi yapıldı değil mi dedi. Evet yapıldı dedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çat diye böyle poşeti elimden aldı. Ben o an bırakmadım poşeti, böyle geri çektim. Sizin dedim isim neydi dedim. Kapıyı yüzüme kapattı. Yani başkasının siparişini almaya çalıştı. Sonra ben müşteriyi aradım. Dedim böyle böyle sizin dedim daire kaçtı. Kardeşim dedi benim dedi daire 13 dedi. Ben yanlışlıkla bina no'yu 3 yazarken daireyi de 3 yazmışım dedi. Neyse çıkarttım yukarı. Adama söyledim abi dedim aşağı dedim daire 3'e götürdüm dedim. Senin siparişini alıp yemeğe kalktı haberin olsun dedim. Yani insan neden komşusunun siparişini alıp yemeği düşünür ki? Hadi komşuyu da geçtim ya. Senin olmayan bir şeyi niye çalıp yiyebiliyorsun? Sipariş götürdüm. Müşteri bina no 3 daire 3 yazmış. Ne?
Aha robot geliyor. Bak 3 canın var. Üçünü de yok ettiririm. Bunu buraya. Kanka don. Don. Yeah. Senin ultin başa gitsin. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar baba pirok. Nasıl dondurabilirsem donduracağım da donduramıyorum. İlla bana abi gel beni döv diyorsun. Böyle saplarım geçerim, koyarım geçerim. Ben oraya bir şey koyacağım mı sanıyorsun? Vay salak. Gene başarısız. Gel bak. Aa, gerizekalı boşa kapattı. Enayi A. Gerizekalıyı dondurduk. Böyle koyarlar. Böyle de sokarlar. Boşa gitsin. Mala bak. Ya. Piç. Dur lan. Tamam. Ya ortayı boş buldu. Oraya buldu. Amına. Bu ne amına? Ya hak. Red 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 red.
Hayır git. Şunu yenebilirsem. Arkadaş ne yapacağım? Arkadaşlar. Şaşırdım. Param yok. Olsa yapacağım. Ben donduruyorum. Donması da çok güzel. Gerizekalı bak. Aa, bana illa Arda abi gel beni diyor. Beni delirtme ha uşak. Hoşaf. <clears throat> Ya hak. <clears throat> Bak. Salağa bak. Bana illa da. Sanki. Oğlum ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne bana gel. Dondur biz diyor. Ya yok. Artık bozul. Artık bozul bozul.
Allahu Ekber. Vur. Hadi. Hadi. Hadi aslanım. Hadi. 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 Aslanım benim. Aslanım benim. Ah, sonunda lan. Oğlum sonunda lan. Aslanım benim. Aslanım benim. Boss'u yendim be.
Bugün geleceği gördüğünü söyleyen bir astrolog ablaya Roblox Türkiye'de açılacak mı diye soracağım. Bir soru fiyatı 200 TL'ymiş. O yüzden her beğeni bana 1 TL kazandıracak. Hemen videoyu beğenin. Kart bilgilerimi giriyorum ve satın aldım. İşte sonuç geldi. Roblox yakın zamanda eğer kurallara uyup artı 18 oyunları kaldırırsa 1 Kasım'da açılacak. Bu ablamız daha önce Galatasaray'ın şampiyon olacağını bile bilmiş. Sizce Roblox 1 Kasım'da açılacak mı? Bugün geleceği gördüğünü söyleyen bir astrolog ablaya açılacak mı diye soracağım.
Oh baldan tatlı be.
Bir soru fiyatı 200 TL'ymiş.
Neler baldan tatlı.
O yüzden her beğeni bana 1 TL kazandıracak.
Bundan da bilenler çok ballı.
Hemen videoyu beğenin.
Oha.
Kart bilgilerimi giriyorum ve satın aldım.
Hadi.
İşte sonuç geldi.
Hadi.
Roblox yakın zamanda eğer kurallara uyup artı 18 kaldırırsa 1 Kasım'da açılacak.
Ya.
Bu ablamız daha önce Galatasaray'ın şampiyon olacağını bile bilmiş.
Peanut'a ver oğlum o 15'i. Ha? Peanut'a vereceksin.
Açılacak mı? Bugün geleceği gördüğünü söyleyen bir astrolog ablaya Roblox Türkiye'de açılacak mı diye soracağım. Bir soru fiyatı 200 TL'ymiş. O yüzden her beğeni bana 1 TL kazandıracak.
Oh, special.
Hemen videoyu beğenin. Kart bilgilerimi giriyorum ve satın aldım. İşte sonuç.
Civcivler yuvalarını bir günde bu hale getirmişler. Bu arada tavuk civcivi gibi kötü kokmuyorlar, onu da söyleyeyim. O zaman yuvayı temizlemeye başlayalım. En safları bu ya, diğerleri bunun üstüne yatıyor. Buna çok üzülüyorum. Küçük bir yoğurt kabı aldım. Geçici olarak onları yoğurt kabına yerleştireceğim. Çok minik ve kıpır kıpırlar. Petelerini kaldırıyorum. Yeniden yem serpiyorum. Sularını da değiştirdim. Işıklarını da yerleştirdikten sonra bıldırcınları yerlerine alıyorum. Bakın hepsi yem yerken şu boşluğa bakıyor. Yazık, ben buna çok üzülüyorum. Civcivler yuvalarını bir günde bu hale getirmişler. Bu arada tavuk civcivi gibi kötü kokmuyorlar, onu da söyleyeyim. O zaman yuvayı temizlemeye başlayalım.
Oh 200. Oh aynen 200.
En safları bu ya, diğerleri bunun üstüne yatıyor.
Oy 50.
Buna çok üzülüyorum.
Ver kardeşim. Ver bakayım hatta.
Küçük bir yoğurt kabı aldım. Geçici olarak onları yoğurt kabına yerleştireceğim. Çok minik ve kıpır kıpırlar. Petelerini kaldırıyorum. Yeniden yem serpiyorum.
3 oldu. 3.
Sularını da değiştirdim.
3.
Işıklarını da yerleştirdikten sonra bıldırcınları yerlerine alıyorum.
5 yapacağım bir tane. Peanut'ı ya da Peanut V2 ya da ikili peanut.
Bakın hepsi yem yerken şu boşluğa bakıyor. Yazık, ben buna çok üzülüyorum.
Neyse. Şimdi arkadaşlar.
Civcivler yuvalarını bir günde bu hale getirmişler.
Makarna da getir.
Bu arada tavuk civcivi gibi kötü
Hı?
Al.
kokmuyorlar, onu da söyleyeyim. O zaman yuvayı temizlemeye başlayalım.
Koyup getireyim mi?
Yo.
En safları bu ya, diğerleri
Videodaydım da. Nasıl eğlenceli oluyor sonra videolar.
aldım. Geçici olarak onları yoğurt kabına yerleştirdim. Minik ve kıpır kıpırlar. Tepelerini kaldırıyorum.
Limonumu da sıkıyorum.
Yeniden yem serpiyorum.
Elime geliyor.
Sularını da değiştiriyorum.
Benim de geldi elime, bir şey olmaz, iyi olur.
Işıklarını da yerleştirdikten sonra bıldırcınları yerlerine alıyorum.
Bakın hepsi yem yerken
Oh.
Şuraya da makarnamı getiriyorum. Çorbayı koydum.
bir günde bu hale getirmişler. Bu arada tavuk civcivi gibi kötü kokmuyorlar.
Karıştıralım.
Onu da söyleyeyim. O zaman yuvayı temizlemeye başlayalım.
Şunu şöyle bir koyayım hele.
En safları bu ya. Diğerleri bunun üstüne yatıyor.
Hı, boss yendim anne.
Buna çok üzülüyorum.
Öyle mi?
Ha, boss yendim videodaydım.
Küçük bir yoğurt kabı aldım. Geçici olarak onları yoğurt kabına yerleştireceğim.
Neyse.
Çok minik ve kıpır kıpırlar.
Ha, gelelim. Neymiş?
Sitelerini kaldırıyorum.
Difficulty 2.
Yeniden yem serpiyorum.
Bu ne? 2, 3, 3, 4, hayır, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 5.
Sularını da değiştirdim. Işıklarını da yerleştirdikten sonra bıldırcınları yerlerine alıyorum. Bakın hepsi yem yerken şu boşluğa bakıyor. Yazık, ben buna çok üzülüyorum.
Bir 5 mi?
Civcivler yuvalarını bir günde bu hale getirmişler.
Bunu aldım.
Bu arada tavuk civcivi gibi kötü kokmuyorlar.
Bunu. Buradan geçemiyorum.
Onu da söyleyeyim. O zaman yuvayı temizlemeye başlayalım.
Bak senin içinden geçiyorum.
En safları bu ya.
Uçarım.
Diğerleri bunun üstüne yatıyor.
Hübelle hübelle.
Buna çok üzülüyorum.
Neyse arkadaşlar.
Küçük bir yoğurt kabı aldım.
Bununla ilk bölümüne geçelim.
Geçici olarak onları yoğurt kabına yerleştireceğim.
Geçebilirsek tabii.
Çok minik ve kıpır kıpırlar. Sitelerini kaldırıyorum. Yeniden yem serpiyorum.
Aa, burada.
Sularını da değiştirdim. Işıklarını da yerleştirdikten sonra bıldırcınları yerlerine alıyorum.
Peach Water. Peach. Triple.
Bakın hepsi yem yerken şu boşluğa bakıyor. Yazık, ben buna çok üzülüyorum. Civcivler yuvalarını bir günde bu hale getirmişler.
Ondan sonra o kadar koydum. Bir şey diyeceğim de neyse.
Bu arada tavuk civcivi gibi kötü kokmuyorlar. Onu da söyleyeyim. O zaman yuvayı temizlemeye başlayalım.
Arkadaşlar.
En safları bu ya.
Triple T.
Diğerleri bunun üstüne yatıyor. Buna çok üzülüyorum.
Neyse boşver. İlk bölümünü oynayak da.
Küçük bir yoğurt kabı aldım. Geçici olarak onları yoğurt kabına yerleştireceğim. Çok minik ve kıpır kıpırlar. Sitelerini
Bright Seas. Bunu al. Bunu al bak. Bunu unutma. Bunu da al. Bunu da. Oğlum bak şunlar geliyor. Bunlar para koyun. Parayı. Cristiano Rivaldo. Rebeldiano. Cristiano Rivaldo. Cristiano Driblingo. Ronaldo. Yakala. Al ikili. Triki. Trikili. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bak o şefe derim. Sana araba gelsin. Bak sinek. Bıçarım sana. Bekleyelim. Oradan geliyor bu sefer de ya. Ya oh.
Yeter. Ya yeter. Bak hepinizi höşölöf ederim. Höşölöf. Bayağı yaklaştı oğlum. Bayağı. Aa senin işin bitme. Oh ya, ortayı boş bıraktık. Her hareketlerini nereden bildiğimi hiç sormayın. Ben eskiden de oynuyordum. Bunun canı binlerde mi ne ya? Yok. Bilmem kaçtı ya, hatırlayamıyorum ama. Canın yüzdesini 1,5 saniyede indiriyor 5 level'lıklar. Eskiden 5 level yapılıyor. Yani. Doğru değil mi? Bana para ver. Bana 2 kat para ver. Bana 2 kat. Adam düştü. Ana adam düştü ya la. Aa, aa, kaka. Hok. Böyle koyarlar. Bak seni acı çektirerek öldürürüm ha. Devir. Evet, acı çektirerek öldürdük arkadaşlar. <laughs> Hop. Hoş geldin be kardeş. Bundan sonraki bölümler zordur. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.